Bu geceyle alakalı sızdırılmış raporlarla alakalı dostlarım bir şekilde konuşuyorduk ama şimdi geçmişe dönük konuşmak istiyorum biraz ve şöyle bu piyasa düşmeden yükselmediğini buradan anlıyoruz dostlarım. Bunlarla alakalı konuşuyoruz. Yani hala bir aslında umudumuz var. Daha büyük ölçüde zaten umudumuz her zaman vardı ve e, Mayıs'ta ve önümüzde de çok Fed'in kararı var ve enflasyonu da biliyoruz. Yani kimisi ne diyordu? Yok sell off, Shiba yok sell off olacaktı. Shiba'yı sattılardı. Yok onun reklamını yapıyor adam. Bunun reklamını yapıyor. Abi yani gerçekten de bunları böyle bilmek lazım. Ne oldu mesela? O bahsettiğimiz Mayıs'tan beridir mesela Shiba Coin'i anlatıyorduk geçen seneden beridir. Ama hala mesela devamlı şekilde anlatıyoruz, anlatmaya devam ediyoruz. E, yükseliş başlıyordu arkadaşlar. Devamlı şekilde yükseliş başlıyordu. E, İlla ki öyle şeylerden bahsetmemiz gerekiyordu. Yani burada mesela ne oldu? Gemiyi adamları soktu, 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 soktu. Dediğim gibi tekrardan gemiden atmaya çalışıyor. Bu birinci bir olay. Bu piyasa gerçekten düşmeden dostlarım yükselmiyor. Bakın düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Devamlı şekilde yükselmiş. Şimdi bunun aynısını bakın burada olduğu gibi bir nevi aslında burada da görüyoruz aynı şeyi. Ben bu piyasanın burada adam fitili patlatacak. Buradan devamlı şekilde daha büyük de yükselebilir. Bu adamların elinde. Çünkü buradan böyle yakıp daha büyük şekilde de yükseltebilirler. Çünkü bakın burada mesela gördük bunun aynısını. Burada mesela bir şekilde yükselmiş. Burada fake atmış. Ama e, bunun aynısı gibi ve bunun aynısı gibi bir şekilde piyasa düşmeden yükselmediğini biliyoruz dostlarım. Bu bizim birinci etapımızda. İkinci olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi e, burası tekrardan buradan desteğini alacağını düşünüyorum. Tamam, burası bir direnç. Ama buradan bir şekilde gene alabilir dostlarım. Burası gerçekten kırılırsa artık o zaman yükseliş başlar. Ve e, burası gerçekten çok sıkıntı. Yani ben mesela buradan e, bu arada şunu da söylemek istiyorum. yedi yüz altmış bandından şu anda nereden baksanız bir yetmiş seksen yetmiş sekiz bandındayız. E, baktığımız gibi ben ekstradan alımımı artık yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş yapıyordum ve full artık yedi yüz altmış bandından aldım dostlarım. Benim elimde fazlaca vardı, artık full cash'teydim ve artık burada artık kendimi burada şey yaptım, artık full mala girdim gerçekten. Shiba Coin'e şu anda full girdim. E, bunu söylemek istiyorum. Öncelikle bunu e, detaylandırmak istiyorum. Burası gerçekten sıkıntı bir bant. Ben buradan aldım. yüzde sekiz stopumu koydum bu arada. Bunu söylemek istiyorum. yüzde sekiz stopumu koydum ve baktığımız zaman tabloda otuz dört bandı bizim için en önemli bir direnç bandı. Bakın burada sürekli sürekli bir ne almıştı arkadaşlar? Bir desteğini almıştı. Bakın burada tutunamamıştı. Bir şekilde aldı. Buradan tekrardan yükseldi. Yani bu piyasa düşmeden yükselmediğini dostlarım buradan söyleyebilirim. Önümüzde bir mesela on beş Haziran var. Tamam, F E D var. Bunu zaten sağlıkta herkes biliyor zaten ama şunu söylemek istiyorum. Her e, faiz arttırımından öncesi bir şekilde F E D toplantısı arttırılsa da sabit de kalsa ne oluyordu F E D öncesinde? Her zaman bir düşüş oluyordu. Ama ne oluyordu mesela açıklandığı zaman direktmen yükseliş başlıyordu ama Ondan sonra ne oldu dostlarım? İlk defa böyle yükseltildi. Mesela ilk defa yükseltildi. Ne oldu? Luna'nın haberi geldi. O geldi, bu geldi. Piyasa aşağı yönlendi. Yani Luna'ya bağlamak istiyorum ve Dead Cross'a bağlamak istiyorum. Bu sebepten dolayı düştü. Ama yani kesin olarak söylemek gerekirse bu piyasa artık böyle içimizi rahatlatacaksa en önemlisi Ağustos'tan sonrası. Geçen sene de aynı tablo olmuştu. Yani maliyetler hesaplanıyor. Yatırımcı bir şekilde sebepten dolayı acil fonu var, o su var, bu su var. Ondan ötürü dostlarım adam piyasadan ayrılıyor. Ya adamın elinde, onların elinde. Çünkü adamların psikolojisinde, adamların ne yaptığında diyorum ya, balina gibi düşündürmek lazım. Adamlar abi öyle düşünüyorlar. Adamlar bunlara bu şekilde böyle ilerliyor. En önemlisi bunu bilmek. Bu bizim üçüncü etapımızdı ve şöyle söylemek istiyorum. Şu anda yedi yüz seksen seviyelerinde hemen hemen baktığımız gibi e, sıralamamız on yedi, on altıdaydık, on yediye kadar düşmüş. Bu şu anda gerçekten de bir potansiyelinin bir tık şu anda düşük olduğunu görebilirsiniz. Düştü. Hani e, ben şuna inanıyorum. Şimdi geliştiricisi gerçekten de ikinci dalgayı yapmakla yükümlü. Neden yükümlü? Şimdi bana burada gerçekten hak vereceksiniz. Sebebi ise yaptıkları Ar-Ge'ler çok pahalı. Pahalı miktarda hem Metaverse olsun hem de e, geliştirdikleri onca şeyi daha büyük hype yaratması gerekiyor ki bu ne olacak arkadaşlar? Maliyetin ve e, bu adamların gerçek anlamda para kazanması gerekiyor diyerekten söylemek istiyorum. Şimdi baktığım zaman ağ yapıları falan filan kolay bir şekilde oluşmuyor. Ve ne diyorduk mesela Binance'lı listelerinde abi büyük bir etki yaratacak. Binance'lı listeler, ben orada bir güveni aldım demiştim ilk videoda ve ne oldu? Direktmen yükseldi. Aynı şekilde. Bu adamlar bu kadar para yatırdı. Ben yükselecek kendi adıma inanıyorum. E ben buradan topladım abi. yedi yüz altmış bandından topladım. Ben altı yüz yirmi altı yüz seksen bandından toplamıştım. Ne oldu? iki bin dört yüz bandından toplamıştım. E oradan zararım var ama bir şekilde buradan topladığım zaman onu hemen hemen bir şey yapıyorum. Orada kâra geçeceğim. Şu anda da kârdayız. Sıkıntı yok. Swap işlemini çok fazla şekilde yaptık. Yani e, bla bla bir şekilde insanın canı sıkılsa da abi doğruları söylüyoruz gerçekten de. Bu gece bu gece diyoruz, sızdırılan raporlar diyoruz. Hepsi doğru dostlarım. Gerçekten hepsi doğru. Hani yükselişi de konuşuyoruz. Yükselişi de konuştuğumuzda zaten nasıl bir şekilde böyle büründüğümüzü, neler olduğunu dostlarım söyleyebilirim. Gerçekten de mutluyken herkes mutlu, üzüntüyken herkes üzüntülü bir dönemde. Ama e, doğrusuyla da gerçekten de e, şeyle her türlü dostlarım konuşuyoruz demek istiyorum. Bir de şöyle değinmek istiyorum. Şimdi aktif balina var. E, bildiğimiz üzere bir de pasif balina var diyerekten söyledim. Hayır, sürekli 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 ve şu anda gündemde olduğu için ekstradan söylüyorum. Şimdi N F T'de de aynı şekilde aktif balina vardı, pasif balina vardı. E ne oldu? Aktifler devamlı şekilde swap işlemi yapıyordu. Pasifler çıkmıştı. O aktif de balinalar tekrardan devreye girmiş artık, tekrardan e, aramızda olduğunu dostlarım söyleyebilirim. Şimdi balina adresleri S H I B kullanımı arttıkça diyor yüzde kırk dört arttı diyor. Yani bunun haberini duydukça benim ekstradan yedi yüz altmış bandından aldım. E, geliyor yedi yüz elliye de geliyor, yedi yüz kırka da geliyor. Şu anda yedi yüz yetmiş dört. Bir şekilde piyasa böyle gider. Çünkü biz uzun vade düşünüyoruz. Uzun vade olaraktan aldım ben bunu. Satmayı da düşünmüyorum. Yani aynı tabloyu gene gösterecekler.
Mesela ne oldu? E, burada birinci olay vardı. Çok büyük bir şekilde A P oranı vardı, değil mi? Çok fazla bir şekilde e, adetini yükseltiyordu. E, burada da gene yaptılar. Yani şu anda genel piyasa düşüyor. Genel piyasa kan ağladı dostlarım. Unutmamak lazım. Abi bununla hükümlüyüz. Yani olay bu şekilde zaten. Bildiğim üzere burada arttığını dostlarım görebiliriz ve ekstradan şunu söylemek istiyorum. Burada bir arkadaşımız çizmiş. Bu sürekli sürekli gündemdeydi zaten. Hani ekstradan aramızda. Burada bildiğim üzere e, bir M'yi oluşturmuş. Bir düşen bir tabloyu göstermiş. Sonra tekrardan sağlam bir şekilde yükselmiş. Bunun aynısındayız şu an. Yani hemen hemen aynısındayız. Hemen burada gördüğünüz gibi hemen hemen aynısındayız. Yani burada da böyle bir tablonun olduğunu, hani buradan sonrasını e, düşen bir piyasa varsa yükselen bir piyasanın daha fazla olacağını dostlarım söyleyebilirim. Çünkü hani iki bin yirmide mesela Bitcoin en fazla ne oldu mesela yirmi beşin altına inmişti. Ondan sonrası mesela bu kadar inmemişti. Ya şu anda tekrardan aynı dönemdeyiz diyerekten nitelendiriyorum. Çünkü hani oradan sonrası da devamlı şekilde yükselmişti. E, tabloya bakmak lazım. Buna göre böyle değindirmek lazım. En önemlilerinden bahsediyoruz zaten. Hani, e, bildiğimiz üzere bir de N F T'mizi satmıştık. N F T'mizi sattığımızda altı aileye yardım etmiştik. Shiba N F T'mizi. Ama şimdi ne olacak? Metaverse analizimizi aldık. E, bunu sattığımız zaman abi popüler olacak. Hype gelecek. Ondan sonra biz bunu satacağız. Ondan sonra tekrardan böyle ailelere yardım etmek istiyorum gerçekten de. Videonun daha sonuna geldik dostlarım. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.